Merhaba arkadaşlar, Talha HIZAL YouTube kanalımda Osmanlıca matbu metin okumalarına devam ediyorum. Bugünkü yapacağımız çalışma yine Şehzade Mustafa olayının Mizancı Murad'ın Tarihi Ebu'l-Faruk isimli eserinin devam ilerleyen sayfalarını okumak olacak. En son okuduğumuz bölümde Mustafa'nın bir ruh olarak yere serildi, şehit oldu olarak bitirmiştik. Vak'a büyük, pek büyük idi. O kadar büyük idi ki anı küçültmek, bunu küçültmek için her vahşeti kendisi ile telif eden İran şehinşahlığı ne de her nev cinayet ve meskeneti örtmeye alışmış olan Roma Kayzerliği, Kayzarlığı gibi yazılmış, kifayet edebildi. Vak'anın şuyuu üzerine, yani duyulması üzerine bütün ordu ayaklandı. Anı teskin edebilmek için başka tedbirlere lüzum-ı acil görüldü. Asker hep bir ağızdan Rüstem Paşa'yı itham ediyordu. Fenalığın önü alınabilmek üzere hemen Rüstem Paşa ile üçüncü Vezir Haydar Paşa azledildiler. Çadırlarında hapsolundular. Evet, daha önceki sayfalarda okuduğumuz gibi e, sefere gitme arifesinde sultanın çadırında boğulacak Şehzade Mustafa. Ve bunun hemen akabinde işte Ereğli'de olan bir olay bildiğimiz gibi e, Rüstem Paşa azlolunup çadırında hapsediliyor. Kılmışvar gazisi ikinci Vezir Ahmet Paşa hemen Sadr-ı Azam ilan edildi. İntihap güzel idi, yani seçim güzel idi. Ne çare ki teessürde müşterek olan, yani üzüntüye katılan Ahmet Paşa sadareti kabul etmedi. Şayanı kayıt bir vak'ai mühimmedir. Evet, tamlamı var. Sonunda güzel he. Tabi vak'a yine müennes, mühimme de müennes oluyor. Mühim bir vakadır. Tarihi Osmani'de emsali çokluk görülmemiş bir eser-i ulviyettir. Evet, sadrazamın e, sadrazamlık mührünü reddetmek çok olası bir şey değil aslında. Ahmet Paşa'ya askerin emniyet ve muhabbetleri vardı. Andan başka vahim olan hali hazırı teskin etmeye muktedir, iktidarlı bir kimse görülmüyordu.
Padişahın canı sıkılmak ile beraber Ahmet Paşa'ya gücendiğini ishar etmedi, göstermedi. Ademi kabulünün, yani kabul etmemesinin esbabını sordu. Kendi sadaretinin Rüstem Paşa'nın hesabına hülleden başka bir şey olamayacağını ima etti. Yani e, tamamen kendi sadrazamlığı Rüstem Paşa'nın boş duruma düşmesinden, hülle edilmesinden başka bir işe yaramayacağını ima etmiş. Can damarına dokunulmuş idi. Padişah müteessir oldu. Azl etmeyeceğini vaat etti. Yemin ile teminat verdi. Ahmet Paşa'yı kandırdı. yirmi yedi Şevval dokuz yüz altmış. Evet, bu tarihte Ahmet Paşa'ya tabi söz vererek, yemin ederek söz vererek e, Ahmet Paşa'nın sadrazamlık makamına geldiğini öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, hemen olayın olduğu gün altı Ekim bin beş yüz elli üç tarihinde sadrazamlık makamına geliyor. Vaktiyle Sultan Musa kendisine yaranmak üzere Sultan Süleyman'ı katleden Tatarları bir rükni Osmaniye el uzatmaya cüret etmek ile ithamen kısas etmiş idi. Fatih Sultan Mehmet Han kendi emrini icraen küçük biraderini idam eden Evrenos Ali Paşa'nın başını kesmiş idi. Sultan Süleyman-ı Kanuni ise vazife-i asliyesi değilken Mustafa Sultan'ı sibaane boğmuş, yani avlarcasına boğmuş olan İşbu Mahmud Ağa'yı halka karşı edebe riayet edilmiş olmak ve orduyu teskine dahi medar ittihaz olunmak üzere olsun tedip etmeye lüzum his etmedi. Evet, yukarıdaki bahsettiği olaylar daha önce benzer olaylar karşısında padişahları neler yaptığı aslında. Ee, ancak burada Sultan Süleyman bu örnekte e, böyle bir asli vazifesi değilken, yani sen kendisi tahtta sonuçta avlarmış gibi, evet bir vahşi bir hayvanmış gibi boğulması üzere boğduran Mahmut Ağa'yı e, herhangi bir cezalandırmaya lüzum görmedi. Bilakis şeyhin Bilakis Şehname kahramanı Zal'ın namını ana mahlas yaptırmak lekeledi. Evet, bildiğimiz Zal Mahmud Paşa, daha sonraki ismiyle Zal tabiri Şehname'deki efsanevi kahramandır. Mahmud Paşa'ya Zal lakabı verilerek bildiğimiz Zallı Mahmud Paşa haline geliyor. Mahmud'un rütbesini terfi ile Osmanlı medarı temeyyüzlerini tenzil eyledim. Şehzadenin tekrimat-ı mahsusa ile defni, yani özel bir tekrim, tazimle, saygıyla defni, şehzade ile beraber şehit edilen baş ağası ile mirahorundan maada olan şehzade bendeganının taltifi, askerin gönüllerini alacak birçok ihsanlar, iltifatlar orduyu hakkıyla teskin edemedi. Yalnız ordu değil, bütün vücudu Osmani o günlerde padişahın şahsı haricinde olarak ayrıca bir şey olduğunu belki birinci defa olarak his etmişler, his etmiştir. Şair Yahya bir mersiye ile vakayı tasvir etmiş. Evet, tabi bu olay, bu olayın içinde Sultan Süleyman'ın nedenli dahili olduğu noktasında o dönem insanlarında bayağı bir tereddüt yaşanıyor ister istemez. Yahya Efendi, Şair Yahya Efendi meşhur bir mersiye kaleme alıyor. Şehzadeyi şehit, padişah ile Rüstem Paşa'yı zımnen cellat makamında göstermiş idi. Elden ele, ağızdan ağıza mersiye dolaşarak büyük tesir hasıl eylemiş idi. Bundan sıkılmış olan Sultan Süleyman, Yahya'yı tedip etmeye cesaret edememiştir. Hatta üç sene sonra sadaret makamında bulunan Rüstem Paşa, anın tedibini bilhassa iltimas eylemiş iken padişah muvafakat etmemiştir. Halbuki şair Figani Sadr-ı Azam İbrahim Paşa tarafından Macaristan'dan naklen at meydanına reks edilen, evet, dikmek demektir. Reks, merkez buradan yine gelir. Temerküz etmek buradan gelir. Dikilen, dikim yeri gibi dikilen yer, kurulan yer veyahut.
E, reks edilen heykellere kinayeten birinci İbrahim putları kaldırmış iken ikinci İbrahim anları iadeten mevki-i tekrime vaz ediyor dediği için idam olunmuş idi. Evet, meşhur olaydır Figani'nin e, Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa'yı ikinci İbrahim gelip putları geri dikti demesi üzerine e, Pargalı İbrahim padişahtan izin alarak Figani'yi boğdurmuştur. Şu cinayetin çirkin ve tevil kabul et, etmez, tevil kabul etmez bir çatalı da Mustafa Sultan'ın Sabi oğlunun Amasya'da idamıdır. Evet, bu da tabii yine e, gönüllere dokunan, inciten bir husustur maalesef. Validesinin kucağından koparılıp ba emri padişahi boğduruluyor. Bunun hikmetini bizim Kanun-ı Osmani şarihlerinden öğrenmiş oluyoruz. Bunun sebebini, hikmetini bizim Osmanlı kanununu şerh edenlerden nasıl öğreniyoruz? Diyor ki Cengiz usulü böyleymiş. Ala. Cengiz kanunları bunu söyler. Fakat o usulün Osmanlılara taalluku neymiş? Yani alakası neymiş? Taalluk alakadan geliyor. Cengiz teamülünü düşünecekleri yerde acaba şeriat-i Muhammediye ahkamını yahut Kayıhanlılar e, adatını, adetlerini neye, niye, neye hesaba almıyorlar? Evet, her devir sorulan bir soru bu da aslında arkadaşlar. Vak'a-i müellimeden en ziyade üzüntü veren, elem veren, üzüntü veren vakadan en ziyade müteessir olanların biri de Şehzade Cihangir Sultan idi. Zahirinin aksine olarak batini pek cevherli bir mümtaz idi. Yani dış görünüşünün aksine olarak iç görünüş itibariyle batınen çok cevherli bir kişiydi, seçkin bir kişiydi. Vak'anın dehşetinden, tevilsizliğinden adeten aklı zıvanadan çıktı, çıldırdı. Tedavi kabul etmedi. Ordunun Halep'e vusulünde irtihal etti.
Tophaneye nazır olarak mahsusen inşa edilen Cami-i Mutantan ile, evet Mutantan tantanalı gösterişli cami ile ruhunu şad, şad etmek istediler. Bildiğimiz meşhur Cihangir Camii arkadaşlar. Şehzade Cihangir'in Mustafa'ya, Şehzade Mustafa'ya düşkün olduğunu da biliyoruz. Zaten burada bahsettiği üzere dayanamayıp kısa bir süre sonra o da rahmetli oluyor. Ereğli faciasından Ereğli faciasının ağırlığı diğer emsallerini geçiyordu. Diğer emsalleri ki yalnız şer'an, edeben, insaniyeten, tevil ve tecviz kabul etmem, etmemekte kalmayıp, Devleti Osmaniye'nin muvazene-i dahiliyesini, yani iç dengesini, dahili muvazenesini müstakilen, müstakil olarak ihlal ve zeval ve inkirazını, yani yok olmasını, yok, yok olmaya yüz tutmasını istihzar eden, hazırlayan, haz, hazara kökünden istihzar, esbabının başlıcalarıdır. Evet, bu uzun bir süre böyle bir değerlendirme yapılmıştır arkadaşlar. Osmanlıların daha sonraki devlet yönetimindeki problemleri ve farklı işte duraklama devri dediğimiz devirlerin başlangıcı itibariyle aslında Mustafa, Şehzade Mustafa vakası gösterilir. Bu da bunun sebeplerinden başlıcalarıdır diye vermiş. Teessüf olunur ki iş şu emsaline faik olan facia dairesine bile inhisar etmedi. Yani bunu kuşatmadı, çevrelemedi. Devri Süleymani'nin son kıs kısmı daha feci, daha mekruh, daha zelil bir eser-i gaflet ve meskenet ile telvis edildi. Yani Sultan Süleyman'ın son dönemi bu şekilde çok iğrenç bir duruma, kötü, çirkin bir duruma e, getirilmiş oldu. Uyuşukluk, acizlik söz konusu olmuş oldu diye belirtiyor. Üç şehzade ve beş sabi ciğerparelerinin mağduren şehit edilmesine sebep olan şu mefsedet dolabı, bu fesatçılık dolabı, Selim Sultan'ın saltanatını temin etmek üzere Harem-i Hümayunca kurulmuş idi. Dolaba iptida şehzadelerin elyak ve erşedi bulunan, en layık ve en olgunu bulunan Mustafa Sultan hedef edildi. Asar-ı müteellimesi Yine üzüntü veren eserleri Osmanlılığı dehşete gark etmiş, anı esasından sarsmış iken Rus ithalatından bulunan hürrem kadınlar, mahsulleri olan Mihrimah Sultanlar yahut anların kör ve rezil aletleri bulunan Rüstemler, Lala Mustafa'lar, Şemsiler, Zal Mahmutlar mütenebbih olamıyorlar, tembihlenmiyorlar. Makasıt-ı asliyelerinin, asli maksatlarının ikmaline bila perva, pervasızca sai oluyorlardı. Evet, bu dolabı kuranlar işte Hürremsultan, kızı Mihrimah Sultan, Rüstem Paşa, kocası Mihrimah Sultan'ın, Lala Mustafa Paşa, Şemsi ve Zal Mahmutlar, bunlar asla akıllanmıyorlar diye belirtti. Mustafa ve Cihangir Sultanlar şehit olunca Selim Sultan'a rakip olarak ortada Bayezid Sultan kalıyordu. Bayezid Sultan dahi sinnen büyük olduktan başka hasreten biraderine pek faik idi. Daha üstte, daha önde olduğunu söylüyor. Tabi burada yaş bakımından sinnen daha büyük olduğunu söylüyor ama bazı arada küçük diye geçer. Bayezid Sultan sağ olundukça Selim Sultan'ın cülûsu ez cümle ciddiyeti bile muhtevi olamayacak idi. Bunun için entrikaya devam olundu. Bayezid Sultan'ı da yok etmek çarelerine kıyam edildi. Bunu men etmeye muktedir olan padişah kendine malik değildi. Bir gölge, bir canlı cenaze haline gelmiş idi. Bütün idare-i devlet zahiren Sadrazam Rüstem Paşa'nın, fiilen dahi sarayda Hürrem kadın ile kızı Mihrimah Sultan'ın ellerindeydi. Ereğli faciasından dolayı galeyana gelmiş olan halkı teskin edebilmek üzere Rüstem Paşa azledilmiş, yerine Ahmet Paşa sadarete getirilmiş idi. Akıl ve hamiyeti müsellem olan, yani teslim edilen Ahmet Paşa sadareti kabulde bir hakkın tereddüt etmiş iken, yani hak, hakkıyla Sultan Süleyman'ın teminat-ı mahsusası üzerine kabule muvafakat göstermiş idi.
Hüsni idaresi ile ortalığa sükûnet gelir gelmez fesat dolabı tekrar tahrik olundu. Makamı sadarette Ahmet Paşa'nın bulunması işlerine gelmiyordu. O makamın mutlaka Rüstem Paşa'nın elinde bulunmasını elzem görüyorlar idi. Padişah Ahmet Paşa'ya karşı söz ve taahhüt ile bağlı idi. Lakin erbab-ı fesadın nazarlarında padişah sözünün ve taahhüdünün bile ehemmiyeti yoktu. Tavaif-i mülük ve Bizans devirlerinin mirası henüz Malikane-i Osmaniye'den zail olmamış idi. Evet, bu eski devletlerin Tavaif-i Mülük zamanlarında ve Bizans devletlerinin bazı mirasları Osmanlı malik, yani Osmanlı sahip olduğu miras olarak kaybolmamıştı. Yani eski kötü alışkanlıklar vardı demeye getiriyor. İşte o muzır mirasın, zararlı mirasın düsturlarına müracaat ettiler. Buldukları vahiy tevili, boş, vahiy gereksiz boş, gölgeye kabul ettirdiler. Yani padişah Ahmet Paşa'ya Rüstem Paşa'yı riyasete getirmek için kendisini azl etmeyeceğini va ve ahtı kat'i ile vaat eylemiş idi. Tavaif-i Mülük devrinin mantığına göre bu vaat-i padişahi şerh olundu. Yani bu padişahın vaadi açıklandı, aşıldı. Vaat azl etmemek için idi. Azl etmesin, vaadinde sabit etmiş olsun. Lakin kat, katletsin. Çünkü katl etmemek üzere söz vermediği için vaadinde vaadinde halef etmiş olamaz dediler. Yani vaadine aykırı, aslında hilaf daha doğru olur. Hilaf etmiş, aykırı davranmış olamaz dediler. Yani Rüstem Paşa'nın sadrazamlığa getirilmesi için Ahmet Paşa'nın öldürülmesi padişah tarafından, böylece sözü de yenmemiş oluyor. Güzel bir mantık baktığımız vakit. Öylece yapıldı. Ahmet Paşa mağduren şehit edildi. Rüstem Paşa tekrar sadarete getirildi. on iki Zilkade dokuz yüz altmış iki.
Bu tarihte yirmi sekiz Eylül bin beş yüz elli beş yapıyor. İki sene sonra Ahmet Paşa'nın da idamı vuku buluyor. En muteber olan müverrihler bile, tarihçiler bile şu merdut şerhi öylece kayıt etmekle yahut ana, ana nükte perdazlık isnat eylemek ile, yani nükteli, nükte getiren, nükte perdazlık isnat eylemek ile iktifa etmişlerdir. Yani resmen bu bir nükteli bir şey, yani esprili gibi öyle değerlendirmekle yetinmişlerdir. Hürrem kadın bu vakadan üç sene sonra dokuz yüz altmış beş vefat etti. Fakat gözü arkada kalmadı. Çünkü maksat-ı aslisi temin edilmiş idi. Baki bir şey kaldıysa anı da kızı Mihrimah ile anın zevci ve Sadr-ı Azam Rüstem Paşa taraflarından ikmal edileceğine şüphe yoktu. Bazı müverrihler Mihrimah Sultan ile Rüstem Paşa'nın gizlice Bayezid Sultan'a taraftar olduklarını yazıyorlar. Diğer taraftan Bayezid Sultan'ın Selim Sultan'ın küçüğü makamında göster- gösteriyorlar. Halbuki bunu teslim edebilmek için bütün cereyan-ı umuru, yani işlerin olmasını, cereyan etmesini tay etmek lazımdır. Yani geçmek, atlamak lazımdır. Bundan sonra da e, Mihrimah Sultan ve Rüstem Paşa'nın daha sonra daha büyük bir sıkıntı, tabi Mustafa gibi değil de yine farklı bir sıkıntı olan Bayezid Sultan'ın isyanı ile alakalı olan kısımları okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün de e, bu büyük facia diye isimlendirilen Osmanlı tarihinin, özellikle Kanuni Sultan Süleyman devrinin e, büyük bir kısmına damgasını vurmuş olan bu hadiseni bu matbu metinden okumuş olduk. Bundan sonraki bölümde ilerleyen zamanlarda okumasını gerçekleştireceğim. Yeni metin okumalarında, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.